Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Ali İmran suresi onuncu ayette kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferu. Şüphe yok ki o inkar edenler, o kafir olanlar, len tuğniye fayda sağlamayacak, anhum kendilerine envalehum malları ve la evladuhum ve de evlatları minallah şey'e Allah katında hiçbir şey sağlamayacak. Ve ulaike işte onlar hum onlardır ve kudun nar cehennemin yakıtı, cehennemin ateşidir onlar. Kedebi durumu gibidir. Âli Firavne Firavun'un soyunun durumu gibidir. Vellezine min kablihim ve onlardan öncekilerinin kezzebu yalanladılar bi ayatine ayetlerimizi fe ahazehumullah Allah onları yakaladı bi zunubihim günahlarıyla. Vallahu Allah şedidul ikab azabı pek şiddetlidir. Kul de ki lillezine keferu o inkar edenlere setuglebune yenilgiye uğrayacaksınız ve tuhşerune sürüleceksiniz ila cehennem cehenneme ve bi'sel mihad ne kötü döşektir. Kad kâne muhakkak vardır lekum size ayetun bir ibret fieteyni fi fieteyni iki toplulukta eltekate karşılaşan. Kad kâne muhakkak vardır lekum size ayetun bir ibret fi fieteyni eltekate o iki toplulukla karşılaşan e, toplulukta size ibretler vardır. Fietun bir grup tukatilu savaşıyordu fi sebilillah Allah yolunda ve uhra ve diğeri kafiratun kafirler idi. Yeravnehum onları görüyorlardı. Misleyhim kendilerinin iki misli ra'yel ayn gözün gördüğüyle. Vallahu Allah yüeyyidu destekler binasrih yardımıyla men yeşâ'u dilediğini. İnne fi elbette bunda vardır. Zâlike le'ibra elbette bunda ibretler vardır. Li ulil ebsar gözleri gören için, gören gözler için ibretler vardır. Zuyyine süslü gösterildi. Linnâsi insanlara hubbu şehavat zevkleri sevmek, şehvetlerini sevmek. Minen nasi kadınlardan vel benine oğullardan vel kanatira yüklerle mukantarati yığınları minezzehebi altından vel fizzati gümüşten vel hayli atlar el müsevvemeti salma atlar vel en'ami davarlardan vel harth ekinlerden. Zâlike bunlar meta'ul hayati dünya dünya hayatının meta'ıdır, nimetidir. Vallahu Allah indehu katındadır. Husnül meab güzellik son varılacak yer Allah katındadır.
İnsanlara kadınlar, oğullar, yüklerle altın ve gümüş yığınları, salma atlar, davarlar, ekinler, kabile, kabi, e, kabilinden aşırı sevgiyle bağlanan şeyler çok süslü gösterilmiştir. Halbuki bunlar dünya hayatının geçici faydalarını sağlayan şeylerdir. Oysa varılacak yerin ebedi hayatın bütün güzellikleri Allah katındadır. Kul de ki eunebbikum size haber vereyim mi? Bi hayrin daha hayırlısını min zalike o isteklerinizden. Lillezine tegav korunanlar için vardır. İnde Rabbim Rablerinin yanında. Cennatun cennetler vardır. Tecri akar min tahtel enhar altlarından ırmaklar akar. Halidina ebedi kalıcılardır. Fiha orada ve ezvacun eşler vardır. Mutahharatun tertemiz ve ridvanun ve rızası vardır. Minallah Allah'ın. Vallahu Allah basirun görür bil ibad o kulları. Ellezine yekulune onlar derler Rabbena Rabbimiz innena şüphesiz biz amenne inandık fagfirlena bizi bağışla zunubena suçlarımızı ve qina bizi koru azabennar cehennem azabından. Es-sabirine sabredenler ve sadıkine dürüst olanları vel kanitine boyun bükenler vel munfikine bağışta bulunanlar vel müstağfirine istiğfar edenleri de bil eshar seher vakitlerinde. O sabredenleri, o doğruluktan şaşmayanları, o el pençe divan duranları, o nafaka verenleri, o seher vakitlerinde o istiğfar edip yalvaranları görür. Şehidallah, Allah şahittir. Ennehu la ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. Vel melâiketü melekler, meleklerle ve ulul ilmu ilim sahipleri de kaimen yerine getiren bil kist adaletle. La ilahe illa hu ondan başka ilah yoktur. El aziz el hakim hikmet sahibi ve güçlü olan odur. Allah şehadet eyledi şu gerçeği ki başka ilah yok ancak o vardır. Bütün melekler ve ilim uluları da dosdoğru olarak buna şahittir ki başka ilah yok ancak o aziz o hakim vardır. İnne dîne indallâhil İslam. Muhakkak ki Allah katında hak din İslam'dır. Ve mahtelefe ayrılığa düşmeleri. Ellezine utul kitap o kitap verilenlerin illa ancak min ba'di ca'ahumul ilm kendilerine ilim geldikten sonra bağyen beynehum aralarındaki ihtirastandır. Ve men yekfur kim inkar ederse bi ayetiyle Allah'ın ayetlerini fe innallah muhakkak Allah seri'ül hesap hesabı çabuk görendir. Fe in haccuke eğer seninle münakaşaya kalkışırlarsa fekul de ki eslemtu teslim ettin ettim veçhiye kendimi lillahi Allah'a ve men itteba'an bana uyanlarla birlikte. Ve kul söyle lillezine utu kitap o kitap verilenlere söyle vel ummiyine ve ümmilere e eslemtum siz İslam'ı kabul ettiniz mi? Fe in eslemu eğer İslam'ı kabul ederlerse fekad ihtedev şüphesiz doğru yolu bulmuşlardır. Ve in tevellev eğer yüz çevirirlerse fe innema ancak aleykel belâ sana düşen ancak tebliğdir. Vallahu basirun bil ibad Allah kulların hakkıyla görmektedir.
İnnellezîne yekfurûne şüphesiz inkar edenler ve ayetillah Allah'ın ayetlerini ve yaktulûne öldürenler ennebiyyine peygamberlerini öldürenler bi gayri hakkın haksız yere ve yaktulûne öldürenler ellezîne ye'murûne emredenleri bil kısti adaleti minen nas insanlardan febeşşirhum onları müjdele bi azabin elim elim verici bir azapla müjdele. Ulaikellezîne işte bunlar o kimselerdir. Habidat boşa gitmiş a'malehum amelleri fid dünya vel ahiret dünya ve ahirette ve ma lehum min nasirin ve bunların yardımcıları da yoktur.